Mini Kızlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yine bir challenge yapacağız. E, şimdi bize sorular sorulacak ve e, bir kişi bizim kafamızı suya batıracak. Cevap kiminse. E, o zaman hazırsanız başlayalım. Bizi en çok tanıyan Miniş ablamız geliyor.
Evet, soruları soruyorum. Birinci soru. Kim daha çok para harcar?
Öyle yapmak yok.
İkinci soru. Kim daha çılgın?
Yok. Azı el kullanmak yok. El kullanmak
Üçüncü soru. Kim daha sabırlı? Dördüncü soru. Kim daha yaratıcı?
Hmm.
Beşinci soru. Kim daha duygusal?
Kim?
Altıncı soru. Kim daha çok çalışkan? Yedinci soru. Kim daha çok gezmeyi sever?
Azı el kullanmak yok.
Sekizinci soru. Kim daha uykucu? Dokuzuncu soru. Kim daha komik? Onuncu soru. Kim daha sosyal? On birinci soru. Kim daha çok güler? On ikinci soru. Kimin daha çok takısı var?
Benim de. Benim de.
On üçüncü soru. Kim daha çok yemek yemeyi sever?
Ben?
On dördüncü soru. Kim daha korkak?
Tamam, bitmiş.
Evet arkadaşlar, bugün artık yüzümüzü silebiliriz.
Sil sil, akıyor üstüne.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Artık bizi daha iyi tanımışsınızdır. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmeyi
Abone olmayı.
ve bir
Bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.